Avustralya'da şaşırdığım şeyler part iki. Yeni eve taşındığınız zaman elektrik, su ve gazınızın hiç kesilmemesi. Yani siz eve girdiğiniz ilk andan itibaren sıcak suyunuzu, elektriğinizi ve gazınızı kullanabiliyorsunuz. Ben bunu ilk duyduğumda püf oldum böyle, yani neden, neden Türkiye'de kesiliyor? Çünkü bu gerçekten çok saçma bir iş. Yeni eve taşınıyorsunuz, işte elektrik olmuyor, gazı bağlatmanız gerekiyor. Evet, bunlar çok hızlı gerçekleşiyor ama ne gereği var kesilmesinin? Keşke hep buradaki gibi açık kalsa ve yeni taşınan üstüne alsa, diğeri üstünden atsa. Keşke böyle bir şey olsa. Ben bunu ilk duyduğumda inanamamıştım gerçekten ve ilk ev değiştirdiğimde ya taşınır taşınmaz ilk baktığım şey sıcak suyun olup olmadığıydı. Direkt böyle açtım ve sıcak su akıyordu. Bu o kadar güzel bir şey ki. Hani herhangi bir şey beklemeden sıcak suyun orada her zaman akıyor olması gerçekten mükemmel bir şey. Türkiye'de de olsa güzel olmaz mıydı?